Herkese sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yatay geçiş sürecinde geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda YouTube kanalı üzerinden süreci birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Temmuz ayı içerisinde not ortalamasıyla yatay geçişler var. Ağustos ayının ilk iki haftasında da ek madde 1 dediğimiz MYP ile yatay geçişler var. Bugün itibarıyla bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. YÖK bir liste paylaşacaktı ve o listeyi paylaştı. 5 Temmuz itibarıyla açıklamalara bir link bırakacağım. YÖK'ün kendi sayfasında bu link üzerinde yatay geçiş kontenjan listesi var ve yatay geçiş kontenjan takvimi var. Yani üniversitelerin kurumlar arası yatay geçiş kontenjanlarıyla başvuru ve değerlendirme takvimi öğrencilere ve diğer ilgililere ön bilgi vermek amacıyla yayınlanmıştır diye bir mesajı da var. Detaylı bilgi için hedefinizdeki üniversitenin web sayfasını ve duyurularını takip etmenizi her zaman önerdiğim gibi tekrar öneriyorum. Şimdi bakın burada öncelikle geçmek istediğiniz üniversiteyi seçebilirsiniz, bir bakabilirsiniz. Buradan üniversitenizi seçtiniz. 2. sınıf, 3. sınıf, 4. sınıf, 5. sınıf hangi fakültenin hangi programına kaç kontenjan ayrıldığını görebiliyoruz. Takvime tıkladığımızda da yine istediğimiz üniversiteyi seçelim. Oradan yatay geçiş başvurularının başlama ve bitiş tarihleri, değerlendirme tarihleri, sonuçlar, kesin kayıtlar ve yedek kayıtlar hangi tarihler arasında olacak buradan görebiliyoruz. MYP ile geçişler bunların arasında yok. Onlar 1 ve 15 Ağustos tarihleri arasında olacak. O tarihler arasında üniversiteler kendileri farklı bir tarih belirleyebilir. Peki hangi şartlarda kimler MYP'ye başvurmalıdır? Kimler not ortalamasıyla yatay geçiş yapmalıdır? Bunlarla ilgili her iki türü de anlattığımız videolarımız, oynatma listemiz açıklamalar kısmında olacak. Oradan bir göz atabilirsiniz. Şimdi vaktinizi tekrardan aynı konularla almak istemiyorum. Yine süreç boyunca birlikte olacağız. Bildirimleriniz açık.